Gerçek cips gibi patates kızartması yaptım. Tabi bazıları daha yumuşak, bazıları daha çıtırdak. Bu sesi duymanız lazım. Bunu da çıkmadı. Hmm. Gerçekten tadı Lay's'ten hiçbir fark yok. Benim en sevdiğim cips Lay's. Hmm. Harika. Hmm. Doydum. <laughs> Evde çıtır çıtır Lay's tadında patates kızartması yaptım. Lay's'ten bir fark yok. Ve daha sağlıklı. Şunlara bakar mısınız? Bunu kim sevmez? Gel oğlum, yiyecek misin? Sadece koklar tabii ki de kızartmayı yavrumuza yedirmiyoruz.